Sayın Cumhurbaşkanı Haziran ayında dedi ki son çeyrekteki faiz hamlesiyle beraber dedi dezenflasyon sürecinin daha da hızlanacağını dedi düşünüyoruz. Şimdi bugün bakalım yaklaşık olarak Bahar geçen ay 165 bin satış olmuş. Konut satışı. Bak 165 bin konut satışı olmuş. Yaklaşık olarak insanların aldığı rakamlar %3'ten alan var, %4 aylık bahsediyorum bu rakamları. Alan insanlar var. Bunun sebebi ne biliyor musun? İnsanların hiçbir şekilde ekonomiye, hiçbir şekilde Mehmet Şimşek'e, herhangi bir şekilde programa güveni olmadığı için kardeşim bu ekonomi düzeleceği yok. Bari biz bir şekilde evimizi alalım. Nasıl olsa bunlar faiz indirimine gidecek, kiralar da artacak. Kiralardan aldığımız parayı bir şekilde banka kredisine kapatırız diyerek insanlar gidiyorlar 165 bin tane ev alıyorlar. Düşünebiliyor musun? Konut alıyorlar. Ve burada yabancıların payı çok düşük. Yerli yatırımcı. Düşünebiliyor musun? İnsanlar bu durumdayken faizler bu kadar çıkmışken gidiyorlar ev alıyorlar. Ve bunun müsebbibi bir şekilde iktidarın gerçekten inandırıcı olmayan politikası. Şimdi gelelim NAS'a. İnsanlar diyorlar yani NAS politikası, adı NAS kaldı. Yani faiz indirimine dönmek istiyorlar. Neden? Çünkü zaten Bahar bak 2002 sene
Eylül 2021'den itibaren zaten NAS.
evet ama şu anda herhalde Allah'ın emirlerine karşı gelir durumdalar. Şu anda enflasyonla mücadele için hani çıkardılar ya, demek ki emre karşı geliyorlar. Hani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya, size bana ne oluyor? Yukarıdan gelen bir emir var dedi. Demek ki şu anda emre karşı çıkıyorlar. Bak şimdi Bahar şöyle bir şey söyleyeyim. Başından sonundan gidelim ama veriler çok önemli. 2019 senesiyle 2024 senesi arasında ev fiyatları tam 11.7 artmış. 11.7. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ne zaman ne zaman arasında?
2019 senesiyle 2024 senesi arası. Yani 5 seneyi baz aldım.
Kaç artmış?
11.7 ev fiyatlarından bahsediyorum.
Çarpı 11 diyorsun sen.
Evet.
%11 değil, karıştırmayalım.
Hayır.
Heh.
11.7 çarpı yani 11 kat artmış.
Heh.
11 kat artmış. Böyle bir şey olabilir mi? Bugün baksın insanlar 2019 senesinde 100 lira maaş alan bir insanın geliri 11 kat arttı mı? Dolar kaç para artmış biliyor musun? 6,5 kat artmış. O günden bugüne kadar. 5 senede. Bak ev fiyatları hani dövize bağlı diyoruz ya her şey. Değil. Dövizi %6,5 kat arttırdığın halde tutarak, baskılayarak ev fiyatları 11.7 kat artmış.
Kardeşim sen bu memlekette hala kalkıyorsun diyorsun ki ben insanları ezdirmiyorum. Ne emekliyi, ne emekçiyi, ne milleti ezdirmiyorum. Şimdi Bahar şöyle bir şey var. Asgari ücretin belirlenmeye çalışıldığı, başlanacağı şu günlerde herkesin dilinde aynı soru. Kardeşim asgari ücret ne olacak, ne olacak? Şimdi bugün 17.002 lira asgari ücretimiz 2024 senesinde bugüne kadar %39.77'lik bir enflasyona maruz kalmış. Yani 17.002 liranın satın alma gücü 12.125 TL'ye düşmüş. Bak kayıba bak, 12.125 TL. Şimdi sizin bir de hani diyorlar ya hedeflenen enflasyon üzerinden biz zam yapacağız. Tamam, ona da eyvallah. 2025 senesinin hedeflenen enflasyonu ne kadar? %21. Yani %40'a 21 eklediğinde bugün asgari ücretin sadece 17.002 lirayken alabildiklerini alması için asgari ücretin olması gereken rakam 28.400 TL'dir. Bak,
Yani o bile olsa geçinemezler ya.
hayır hayır, geçinmekten bahsetmiyorum ben. 17.002 lirayken alabildiği şeylere 2024'ün başında 17.002 lirayla erişebildikleri mal ve hizmete erişebilmesi için asgari ücretin olması gereken rakam 28.400 TL. Bu da vicdanınıza kalmış artık bu saatten sonra. Bak, olmazsa olmazdan bahsediyorum ben. Olmazsa olmaz. Şimdi insanlar diyorlar ya, işte MÜSİAD da açıklama yaptı, kurumlar açıklama yapıyor. Büyük şirketler diyor ki faiz düşsün, faiz düşsün. Lan arkadaş, %87'si bu ülkenin yoksulluk sınırının altında yaşıyor. %54'ü açlık sınırının altında yaşıyor. Bu insanlar sesini çıkarmayıp uzun vadede enflasyon belasından kurtulmak için bir şekilde bu enflasyona, faize katlanırken o kaymak tabaka %13'lük kısım ve mal ve hizmet satışlarıyla enflasyonu bir şekilde yansıtan insanlar buna karşı çıkıyor.
Bak, demiş ki Ramazan Bey, çok özür diliyorum seni bölüyorum.
Neden?
Yapay zekânın vicdanı yok mu 22.500 dedi diye.
Yani yapay <laughs> zekanın vicdanını bilmiyorum da <laughs> demek ki yapay zekada vicdan biraz eksik. O da Türkiye şartlarına girince olmuştur.
Ay, o da yandaş çıktı.
Şimdi bu şekilde olduğunda otomatik olarak sen 28.400 lirayı vermediğinde ne verirsen ver. Yüzde diyorlar ki %50 artış mı olacak? Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Herkes kilitlendi. 20 Ocak'taki Trump'ın başa gelmesini bekliyor. Diyorlar ki başa geldiğinde işte Türkiye ile ilişkileri şöyle olacak. Ya bir kere adamın kurduğu kadro bir kere Türkiye'nin politikasına karşı.
Her şeyden önce. Hani bugün adamın kurduğu kadroya bak, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, hani kendi kabinesi bir şekilde Türkiye'de AKP iktidarının yapmış olduğu politikayla örtüşmüyor. Yani paralel bir şekilde düşüncesi yok bu insanların. Kalkıp da bize ne gelecek? Yani Trump'tan bize ne geleceğini düşünüyoruz bilmiyoruz ama bir şekilde insanlar, herkes gelmiş diyorlar ki işte Trump gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi insanların artık Bahar herhangi bir şekilde şeyleri kalmadı. Dayanacak güçleri kalmadı. Bak ben söyleyeyim bunu. Şimdi birkaç tane örnek vereceğim. Bugün buraya not aldım. Dedim ki Mayıs 2023'e baktım. Mayıs 2023'te aylık tüfe 0.4'müş. Yıllık enflasyon %39, dolar 22.25, politika faizi de 8,5'muş. Bak Mayıs 2023 politika faizi 8,5, dolar 22.25, aylık tüfe 0.4 ve enflasyon %39. Bir seneden beri bir kafamıza gök taşı düşmedi vergi olarak. Her türlü vergiye, her türlü ekonomik zulme maruz kalan Türk milletinin şu anda kucağındaki enflasyon %48. Şimdi kalkıp da ben başarılıyım, bizim programımız çalışıyor diyen kişi o programı tekrardan bir açıp kapatsın bakalım çalışıyor mu? Bir açıp kapatsın bakalım çalışıyor mu? Ne kattınız kardeşim? Bir yıldır bu ülkeye ne kattınız? Çok merak ediyorum. Yani düşünebiliyor musun?
Ay bir de bak OVP sapmaları sanayiciye ek fatura çıkardı diye. Sen şimdi sanayicisin, fabrikan var ya da işin gücün var. Devletin verdiği OVP'ye göre hesap yapıyorsun zaten. Yani yapmıyordur birçoğu da. Hadi yapıyorsun diyelim, ayvayı yedin yani.
Bahar şöyle bir şey var. Hiçbir tanesi yapmıyor zaten. Bak şu anda
Bak İstiklal'de, çok özür dilerim, birkaç haberi peş peşe vereceğim. İstiklal'de dükkan kiraları bayağı 250.000 liranın üzerine çıkmış. Esnaf diyor ki zaten durgunluk var. Para çekme ve yatırma işlemlerinde yeni dönem dedikleri şey şu, biliyorsun şeye yetişemiyorlar Onurcuğum.
ATM'lere para yetiştirme, değil mi?
Para yetiştiremiyorlar. Dolayısıyla para basmayı düşünmüyorlar. Yani hani 500'lük 1000'liğe geçmiyorlar ısrarla.
Tabii.
Onun yerine şunu yapıyorlarmış. Mesela sen para yatırdın. Anında senin paranı tanıyan sistem. Evet, bu gerçek para. Hani şey değil, fake, sahte değil.
<laughs>
Onun yerine sistemi değiştiriyorlar. Düşünebiliyor musun?
Ya işte diyorum ya hani hastasının ateşini düşüremeyen doktor derecesiyle oynarmış ya. Onlarınki de o hesap. Dereceyle oynuyorlar. Hani acaba ATM'den bir sorun var? Bu kadar yavaş işliyor bu sistem. İşte diyorum ya bu tükenmişliğin başlangıcı değil. Tükenmişliğin daha girişine doğru geliyoruz. Koşa koşa geliyoruz.
Bu da arkadaşlar bir anılar diye ağlayabilirsiniz buna bakıp. 2014'ten kalma market fişi, domatesin 2 küsür lira olduğu, margarinin işte 1 küsür lira, patatesin 5 lira, ne bileyim işte bilimum böyle hani daha aslında makul fiyatların olduğu, 10 seneden 10 sene sonra böyle olmamalı <chuckles> dediğimiz fiyatlar.
Aynen öyle. Şimdi şu anda insanlar şunu bekliyor. Diyorlar ki ya biz ne kadar zam alacağız? Nasıl yapacağız? Emekli, asgari ücretli. Çünkü yok, geçinemiyor Bahar. Hakikaten geçinemiyor. Geçinme imkan ihtimali de yok. Şimdi enflasyon en iyi ihtimalle söylüyorum sana. Bu sene 45'in altında kapatamayacak. Bak, en iyi ihtimalle söylüyorum. Kapatma şansı yok. Dövizi insanlar şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya döviz ne olacak? Herkesin kafasındaki düşünce o. Döviz ne olacak? Döviz nereye gidecek? Kardeşim dövizi savunmak zorundalar. Çünkü AKP'nin ekonomik anlamdaki başarı göstergesi kendi kafalarına göre döviz tabelası. Döviz düşmüyor, eğer artmıyorsa onlar için başarı vardır. Bir şekilde frenledikleri, tuttukları. Çünkü neden? Sen artık ithalata bağlı bir ülkesin. Sen artık dışa bağımlı bir ülkesin. Elindeki buğdayı bile, ekmeğin içindeki buğdayı, susamı, samanı hepsini dışarıdan ithal ediyorsun. Biz bugün verdiğimiz faizle, bak verdiğimiz faizle Arjantin'den sonra dünyada ikinci sıradayız. Arjantin'den sonra dünyada ikinci sıradayız. Enflasyon olarak baktığımızda kaçıncı sıradayız? Dünya enflasyonuna baktığımızda bugün savaş halinde olan ülkeleri bile enflasyon olarak geride bırakmış durumdayız. Kardeşim siz bu millete yaptığınızın farkında mısınız? Hala kalkmış Tarım Bakanı maden faciasına veya maden işçileriyle ilgili görüşmelere gittiğinde kreşlerle ilgili yorum yapıyor. Ben anlamadım ya, bu zihniyeti anlamıyorum artık.